Çünkü bu gördüğün bir zaman makinesi.
Ne?
Ya hanımlar, beyler, zaman makinesi ayağınıza geldi. 5 dakikada geçmişe gidilir, zaman itinayla yeniden şekillendirilir. Çıkar şunu, çıkar, çıkar çabuk. Çok acıdı. Üfle de gelsin, ne olur üfle de gelsin.
Rica ederim aklınla alay etme dayı. <laughs> Ne zaman makinesi ya? Neyiz biz? Dizi karakteri mi?
Biz zaman bozanlarız sevgili yeğenim. Zamanı bozarak düzeltiyoruz. Ufacık, mini minnacık bir detay kaldı. Ondan sonra tüm dünyaya diz çöktüreceğiz. <laughs>
Bu külüstür tarihin akışını değiştirsin. Ben de saçlarımı kazıtıp imajımı değiştireceğim. Söz.
Birincisi, söylediğin kelimelere dikkat et yeğenim. Çünkü sevgili dedeniz bunları duysa çok üzülürdü. İkincisi, kellik sana hiç mi hiç yakışmaz. Birazdan söylediğin sözlere çok pişman olacaksın. Hazır mısınız? Başlıyorum. Gel, gel, gel babana, gel, gel. Neden çalışmıyor bu? Neden çalışmıyor bu?
Her ben demiştim deyişimde bir yıl yaşlansaydım şimdi 600 yaşında olacaktım.
Nasıl ya? Nasıl çalışmaz? Nasıl? Esun, nerede yanlış yaptım ha? Nerede?
Ben nerede yanlış yaptığını söyleyeyim dayıcığım. Bir patatesle zaman yolculuğu yapmaya çalıştı.
Bana bak sevgili yeğenim. Bu makinenin üstünde yılların tortusu var, tamam mı? Sıfır bir aracın marşına basmıyoruz burada. Çalışacak, göreceksin. Hadi iki gözümün çiçeği, hadi iki gözümün nuru, ne olur çalış, ne olur.
Tost makinesi bile daha çok işe yarardı.
Neden, neden, neden? Ha?
Buldum. Gelin benimle.
Tost makinesi almaya gitmiyordur değil mi? Ben şaka yapmıştım. Tamam, tamam.